En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi üç, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi haber başlıklarını kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. Türkiye on üçüncü Cumhurbaşkanı'nı seçmek için hafta sonu sandık başına gitmişti. Seçim sonuçlarını Y S K açıkladı. Bu konuyla ilgili detayları anlatacağız. Ancak tabii yurt dışındaki oy verme süreciyle ilgili de Y S K resmi rakamları paylaştı. Yine yurt dışından Türkiye'ye kaç milletvekili gidecek? Bunlarla ilgili de detaylar var. Hepsini birazdan sizinle paylaşacağız. Tabii seçim heyecanının yaşandığı tek nokta Türkiye değildi. Almanya'nın Bremen eyaletinde de seçimler vardı. Bu konunun detaylarına da bakacağız. Maalesef Almanya'da yine Müslüman bir kadın saldırganların hedefi oldu. Tren garında beklerken kafasına aldığı bir darbeyle bayıldı, hastaneye gitmek zorunda kaldı. Bu fiziksel şiddetin, ağır fiziksel şiddetin detayları da haber bültenimizde olacak. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Türkiye on üçüncü Cumhurbaşkanı'nı seçmek için dün sandık başındaydı. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener bugün Türkiye saatiyle on beş otuzda yaptığı açıklamayla seçimin resmen ikinci tura kaldığını duyurdu. Geçici sonuçlara göre ilk turda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk dokuz nokta elli bir, Kemal Kılıçdaroğlu ise yüzde kırk dört nokta seksen sekiz oy elde etti.
Türkiye on üçüncü Cumhurbaşkanını seçmek için dün sandık başına gitti. Oy verme işlemi yerel saatte sekizde başlayıp on yedide sona ererken seçimlere katılım da yoğun oldu. Toplam seçmenin yüzde seksen sekiz virgül doksan ikisinin sandığa gittiği açıklandı. Seçimlerin resmi olmayan sonuçları da belli oldu. Y S K Başkanı Ahmet Yener tarafından açıklanan geçici sonuçlara göre ilk turda yüzde kırk dokuz virgül elli bir oy alan Recep Tayyip Erdoğan'la yüzde kırk dört nokta seksen sekiz alan Kemal Kılıçdaroğlu yirmi sekiz Mayıs'ta ikinci turda yeniden yarışacak.
Ve oy verme
İkinci turda geçerli oyların çoğunluğunu alan Cumhurbaşkanı seçilecek.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın oy oranının yüzde kırk dokuz nokta elli dört olduğu görülmüş. Aynı şekilde otuz beş bin sekiz yüz yetmiş dört oyun tamamının Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na verildiğini kabul etmemiz halinde de yüzde kırk dört nokta seksen beş oranında oy aldığı görülmüş. Daha önceden ilan edilen seçim takvimine göre yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü ikinci tur seçimlerinin yapılmasına kurulumuzca karar verilmiştir.
Öte yandan milletvekilliği sonuçları da belli oldu. Buna göre yüzde kırk dokuz nokta kırk altı oy elde eden Cumhur İttifakı üç yüz yirmi iki vekil çıkarmayı garantileyerek mecliste çoğunluğu aldı.
Cumhur İttifakı'nda AK Parti yüzde otuz beş buçuk oy oranıyla iki yüz altmış yedi, Milliyetçi Hareket Partisi on nokta sıfır yedi oy oranıyla elli vekil çıkardı. Yeniden Refah Partisi de yüzde iki nokta seksen ikilik oy oranına ulaşarak beş vekil çıkarmayı garantiledi. Millet İttifakı ise yüzde otuz beş nokta sıfır ikide kaldı. Millet İttifakı'nın çıkaracağı vekil sayısı da iki yüz on üç oldu. Millet İttifakı'nda yüzde yirmi beş nokta otuz üç oy oranıyla C H P yüz altmış dokuz, yüzde dokuz nokta altmış dokuzda kalan İyi Parti de kırk dört vekil çıkaracak. Emek ve Özgürlük İttifakı da yüzde on nokta elli dörtlük oy oranıyla altmış beş vekil çıkarıyor.
Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turuna hazırlanıyor. Yurt dışında da sandıklar yirmi Mayıs tarihinde oy vermeye açılacak ve yirmi dört Mayıs'ta oy verme işlemi tamamlanacak. Yurt dışında ikinci turda oy verme süreci nasıl olacak? Detaylar haberimizde.
Türkiye'de yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde adaylardan hiçbirinin çoğunluğu kazanamaması üzerine sadece iki adayın yarışacağı ikinci tur seçimler yapılacak. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan ikinci tur seçimleri için yurt dışında da sandıklar yeniden kurulacak. Yurt dışı sandıklarında oy verme işlemleri yirmi Mayıs yirmi dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihleri arasında gerçekleşecek. Oylar yine uçaklarla Türkiye'ye götürülüp Ankara'da ATO Congresium'da muhafaza altına alınacak. Yurt dışında verilen oylar yirmi sekiz Mayıs tarihinde Türkiye'de sandıkların kapanmasıyla sayılmaya başlanacak.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan.
Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener, ikinci tur seçim süreciyle ilgili bilgi verdi.
Kesin sonuçların ilanından sonra yurt dışında oy verme işlemleri başlayacak ve yirmi dört Mayıs iki bin yirmi üç Çarşamba günü başlayan oy verme işlemleri yurt dışında ilk kez e, ikinci tur oylama yurt dışında bu şekilde başlayacak. Yurt içerisinde
Türkiye'deki gümrük kapılarında da sandıklar yeniden kurulacak. Gümrük kapılarındaysa oy verme işlemi yirmi Mayıs Cumartesi saat sekizde başlayacak ve yirmi sekiz Mayıs Pazar günü Türkiye saatiyle on yediye kadar devam edecek.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri sona erdi. Avrupa ülkelerinde yaşayan seçmenlerin de oy dağılımı belli oldu. Y S K Başkanı Ahmet Yener yurt dışı katılım oranının yüzde elli iki nokta altmış dokuz olduğunu açıklarken yurt dışında verilen oylarda Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli yedi, Kemal Kılıçdaroğlu da yüzde otuz dokuz oranında oy elde etti. Öte yandan gelecek beş yıl boyunca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapacak Avrupa'da yaşayan beş aday da milletvekili seçilmeyi başardı.
on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yurt dışında da sandığa katılım oldukça yüksek oldu. Y S K üç milyon dört yüz on altı bin seçmenden yurt dışı temsilciliklerde bir milyon altı yüz doksan bir bin beş yüz otuz bir, gümrük kapılarında ise yüz yirmi beş bin dört yüz yetmiş dokuz seçmen olmak üzere toplam bir milyon sekiz yüz on yedi bin on seçmenin oy kullandığını açıkladı. Katılım yüzde elli iki nokta doksan dokuz oldu. Yurt dışı oylarda resmi olmayan sonuçlar da belli oldu. Buna göre yedi yüz otuz binden fazla seçmenin oy verdiği Almanya'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oyların yüzde altmış beş virgül dördünü, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde otuz iki virgül altmış birini aldı. Üçüncü sıradaysa yüzde bir virgül yirmi dokuzluk oy oranıyla Sinan Oğan yer aldı.
Geçmiş olsun dileklerimi, taziyelerimi iletmek istiyorum.
Yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.
Avrupa'da en çok seçmenin bulunduğu ikinci ülke konumundaki Fransa'da da Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzde altmış beş virgül dört, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde otuz dört virgül on beş oy aldı.
Tayyip Erdoğan.
Bir sayalım. yirmi Tayyip Erdoğan, Sinan Oğan dört,
Yirmi. Sinan. Doğru.
Kemal Kılıçdaroğlu dokuz.
Avrupa'da Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avusturya'da yüzde yetmiş bir virgül doksan üç, Belçika'da yüzde yetmiş iki virgül otuz bir, Hollanda'da altmış sekiz virgül otuz dokuz, Danimarka'da elli sekiz virgül sıfır yedi, İsviçre'de ise yüzde kırk virgül otuz üç oranında oy aldı. Kemal Kılıçdaroğlu da Avusturya'da yirmi beş virgül doksan iki, Belçika'da yirmi dört virgül altmış beş, Hollanda'da yirmi sekiz virgül seksen altı, Danimarka'da otuz dokuz virgül seksen iki, İsviçre'de ise elli yedi virgül altı oranında oy elde etti. Öte yandan Türkiye'de yapılan yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimlerinde yurt dışında yaşayıp aday olan altı adaydan beşi milletvekili seçildi. Bir adaysa seçilemedi. Seçilen adayların üçü AK Parti'den seçimleri kazanırken bir aday da yeniden Refah Partisi'nden milletvekili seçildi. Seçilen adaylardan birisi ise Cumhuriyet Halk Partisi listesinden seçimlere katılan Deva Partisi'nden oldu. Yeşil Sol Parti'den milletvekili adayı ve daha önceki dönemde H D P'den milletvekili olan Turgut Öker seçilemedi. Yurt dışından aday olan ve seçilen adayların isim ve partilere göre dağılımı ise şöyle. Oğuz Üçüncü, Adalet ve Kalkınma Partisi. Zafer Sırakaya, Adalet ve Kalkınma Partisi. Meryem Gökalp, Adalet ve Kalkınma Partisi. Ali Yüksel, Yeniden Refah Partisi ve Mustafa Yeneroğlu, Deva Partisi adına Cumhuriyet Halk Partisi.
Dün seçim heyecanının yaşandığı tek nokta Türkiye değildi. Almanya'nın Bremen eyaletinde de seçim heyecanı vardı. Bremen Eyalet Meclisi seçiminde Başbakan Olaf Scholz'un liderliğindeki S P D oylarını artırarak yüzde yirmi dokuz nokta beş ile birinci parti oldu.
Almanya'da Bremen Eyalet Meclisi seçiminde sandık çıkış anketine göre kazanan Başbakan Olaf Scholz'un liderliğindeki Sosyal Demokrat Parti oldu. Yaklaşık dört yüz yetmiş beş bin seçmenin bulunduğu Bremen eyaletinde oy kullanma işlemi on dört Mayıs Pazar günü on sekizde sona erdi. Alman birinci televizyon kanalı A R D'nin sandık çıkış anketine göre S P D iki bin on beşteki seçimlere göre oylarını yüzde dört virgül altı artırarak yüzde yirmi dokuz buçukla birinci parti çıktı.
Das Grundgesetz und die Gesetze des Bundes.
S P D oylarını artırırken iktidar ortağı Yeşiller ise yüzde dört virgül dokuzluk kayıpla yüzde on iki buçuk oy aldı.
Nicht nur für diesen Wahlkampf, nicht nur.
Hristiyan Demokrat Birlik Partisi yüzde bir virgül ikilik kayıpla yüzde yirmi beş buçuk oy alarak ikinci parti konumuna geldi. Sol Parti yüzde sıfır virgül sekizlik kayıpla oyların yüzde on buçuğunu aldı.
Ja, meine Damen und Herren, herzlich willkommen. Wir freuen uns sehr, dass heute unsere beiden Spitzenkandidaten.
Aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi ise baraj altında kalarak meclise girmeyi başaramadı ancak yine popülist olan Öfkeli Vatandaşlar Partisi yüzde sekiz virgül birlik artışla yüzde on buçuk oya ulaştı.
Mit dieser Sanktionspolitik, wir müssen nicht den
Hür Demokrat Parti ise iki bin on dokuz seçimlerine göre oylarının yüzde sıfır virgül dördünü kaybederek yüzde beş ile meclise giren diğer parti oldu.
Evet, sırada maalesef yine üzücü bir haberimiz var. Özellikle Almanya'da Müslüman kadınlar saldırganların hedefi olmaya devam ediyor. Saldırının son adresi ise Dortmund oldu. Dortmund'da tren istasyonundaki bir bankta oturan Müslüman bir kadın fiziki şiddete maruz kaldı. Saldırgan Müslüman kadının başına bira şişesi, bir, bira şişesiyle vurdu. Kafası yarılan ve bayılarak yere düşen Müslüman kadın hastanede tedavi altına alındı.
Almanya'da Müslümanlara karşı yapılan saldırılar giderek artmaya başladı. Son olarak Dortmund Merkez Tren Garı'nda bir bankta oturan Müslüman kadının başına bira şişesiyle vuruldu. Kafasında yarıklar oluşan kadın bayılarak yere düştü. Müslüman kadın çevredekilerin acil servisi araması sonrasında hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Olaya ilişkin açıklama yapan polis, saldırganın kimliğinin belirsiz olduğunu ancak Müslüman kadının başörtülü olması sebebiyle değil de sarhoş kadının banktaki yerine oturmuş olması sebebiyle saldırıya uğramış olabileceğini açıkladı.
Polisin bu açıklaması ise tepki topladı. Saldırı sonrasında sosyal medya hesabından bir açıklama yapan Müslüman kadın, "Dün başıma gelenleri ve şu ana kadar yaşadığım acıyı tarif edemem" dedi. Saldırıdan sonra şokta olduğunu belirten kadın, böyle bir saldırıyı hiç beklemediğini de ifade etti. Bu arada geçtiğimiz yıl Almanya'da Müslümanlara ve camilere yönelik beş yüz altmış dokuz saldırı oldu. Saldırganlar ağırlıklı olarak aşırı sağcı gruplara mensup bulunuyor. Kaydedilebilen suçlar arasında internet üzerinden kışkırtma, tehdit mektupları ve kişisel saldırıların yanı sıra mala zarar verme ve duvar yazıları da yer aldı. yirmi beş kişinin yaralandığı saldırılar sonrasında sadece bir şüpheli tutuklanmış bulunuyor.
Belçika'da geçen yıl yüzde otuzluk artışla altı bin dört yüz otuz refakatsiz sığınmacı çocuğun kaydedildiği ve bunun şimdiye kadarki en yüksek sayı olduğu açıklandı.
Belçika'da geçen yıl yüzde otuzluk artışla altı bin dört yüz otuz dört refakatsiz sığınmacı çocuğun kaydedildiği ve bunun şimdiye kadarki en yüksek sayı olduğu bildirildi. Fransızca yayın yapan La Dernière Heure gazetesinin haberine göre Belçika Göç ve İltica Bakanı Nicole de Moor, mecliste yaptığı konuşmada iki bin yirmi ikide bir önceki seneye kıyasla altı bin dört yüz otuz dört refakatsiz sığınmacı çocuğun kayıt altına alındığını belirtti. De Moor bunun şimdiye kadarki en yüksek rakam olduğunu kaydetti.
Il faut aussi euh, encourager de utiliser des procédures légales.
Bu çocukların iki bin iki yüz kadarının on bir ila on beş yaş aralığında olduğunu aktaran Moore, bu durumun yeni barınma merkezlerinin açılmasını gerektirmediğini ifade etti.
C'est important de le faire pour mieux des risques et des dangers euh, qui vont avec une migration clandestine. Cette coopération consiste aussi.
Belçika'da sığınma başvurusu yapmak isteyenlere barınacak yer bulunmaması ile ilgili uzun süredir kriz yaşanıyor. Mülteci kabul merkezlerinin kapasitelerinin dolması nedeniyle yaşları, cinsiyetleri fark etmeksizin bu kişiler sokaklarda yatmak zorunda kalıyor.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.